Merhaba arkadaşlar, ben Ata ve bugün sizinle Minecraft Modlu Survival oynayacağız. Kaçıncı bölüm olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Videodayken evi tamamladım, yani tamamladım sayılır. Üstte biraz cam ekleyeceğiz. Cam ısıtmamışız. Küreğimiz burada. Hemen bir gidelim. Uzun bir zaman oldu bu arada. Gerçi açıklamamı yaptım ama hangi videosuydu? Hangisini önce yüklerim bilmiyorum. Gene de tekrardan yapayım. Uzun bir zamandır yoktum. Ben Samsun'daydım. Batu'yla Kutay Öküzü elbette ki video koymayacaklar. Ben demedim sürece. Gerçi normalde de koymuyor Batu da. Neyse, bu arada gene de söz aldım. Belki ben bu videoyu koyana kadar koymuş olur videoyu ama Batu da Kutay da video çekecekler artık. Bütün yükü bana yüklemeyecekler. İnşallah sözlerinde dururlar. Şimdi biraz cam topladım ev için ama fark ettim ki hani birkaç bölüm olmuş. Artık hafiften de bir şeye geçmemiz gerekiyor. En son ne yapmışız? Evet, generator ve bir kapı gerekiyor bize. Evet, şimdi öncelikle tamam, hemen bir kapı şu şekilde koyduk mu tamamdır. Kapıdan sonra burayı ısıtacağız. Şimdi sonra bir dakika. Evet. Şimdi bize bir generator'dan sonra bize bir macerator değil, bat box lazım. Evet. Re-battery gerekiyor ve copper cable gerekiyor. Re-battery için de bize bol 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 muydu? Yani tin gerekiyor. Ben gene de şöyle biraz nerede? <gasps> Tin yok mu? 2 mi? Hadi canım. Şaka yapıyorsun. 2. Gerçek manada 2 ama. Oh, Batbox'tan önce bir macerator mı çaksak ki acaba? Evet. Acilen benim şu tinleri birazcık çoğaltmam lazım. Ama tin yetmeyecek, generator yapamayacağım. Evet, Batbox yapamayacağım. Tamam. Hemen bana refined iron gerekiyor. Yani ben bu 8 tane iron'ı döndürmem gerekiyor. Ama bana 9 tane iron lazım. Bir iron'ı buradan alırsak çok hoş olur. Tamam, evet, sen hemen bir git şuradan. Sen hemen buraya gel. Tamam. Sen de hemen şuraya gel. Ama ve lakin bu yetecek mi? Tabii ki de yetmeyecek. Eğer ama 9... Aa, harbiden tam 9 tane toplamışım ha. Neyse. Evet, hemen şu yüklensin. Şunu da atalım şuraya. Ateşinden faydalanalım. Evet, tabii bize bir iron daha. Evet, bu olurken buraya koyarım.
Daha sonra şeyle, bu arada ona bir bakalım biz. Adı neydi? Wrench. Arkadaşlar bu wrench mod tanıtımını anlatmıştım. İzlemediyseniz izleyin. Şey yarıyor. Eşyaları taşımamıza yarıyor. Daha doğrusu şeyleri. Makineleri. Ama onun için de önce tin lazım çünkü macerator, daha doğrusu macerator lazım. Tinle alakalı. Macerator lazım. Yani macerator her şey için lazım arkadaşlar. Haritada hiç petrol bulmuş muyuz? Burada yok. Bulsaydım işaretlerdim herhalde ya. Evet. Bu arada seriyle ilgili herhangi bir şeyiniz, sorunuz, öneriniz, küfürünüz falan vesaire varsa çekinmeden altta yazabilirsiniz. Sorularına cevap altta yazabilirsiniz. Sorularınıza cevap veririm. Hiç sorun değil. Evet, şimdi hemen bir machine block yapıyoruz. Evet. Bu arada cidden mod tanıtımını izleyin. Yoksa bu seride hiçbir hani mantığı olmaz. Çok hoş. Çok fakir başladık ya Minecraft'ta. Ama ona başlamadan da olmuyor. Macerator. Evet. Copper ve rubber. Evet, rubber. Hemen rubber. Hemen hemen hemen. Var mıydı? Yoktu tabii ki. Var var. Koş koş. Tamam. Evet. Hemen şu rubber ağacını inşallah çıkmıştır çünkü gel. Bir saniye. Fuck yeah. Evet. Hemen şu ağaca koşalım lütfen. Hadi hadi, Allah belanı verecek. Ah. Allah ne muradın varsa vermesin rubber ağacı. Hemen ben şurada bulmuştuk sanki. Belki sizlerle de işim olacak. Evet, bulmuştuk sanki. Belki birazcık işime yarayabilir. Yani bilmiyorum, belki. Evet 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 evet. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Utanın utanın. Bir de rubber ağacı olacaksınız. Bak bak kaç, 6 tane verdiler bak. Görüyor musun bak. Terbiyesiz pislikler. Evet. Bu arada şu, hızlı kazılmaya başlamış. O kadar hızlı değildi sanki. Bazalt cobblestone. Bunlar belki yatak. Aa, aa, yatak.
Evet. Evet. Videoya kaçta başladım bakmadım. Tüdüdüm, düm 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 düm. Evet. Videolar çok boş geçiyor be abi. Niye böyle oluyor bilmiyorum. Evet, bir dahakine videoya hazırlanıp başlayacağım. Evet, şimdi hemen şunları istiyoruz. Evet, ve birazcık daha copper gerek. Çok fakiriz. Bu ne? Ben yeter diye düşünmüştüm. Ama yetmedi. Evet. Tabii Industrial Craft oynamayalı bayağı oldu be. Neyse. Evet. Sen bana 3 tane versen yeter. Evet, tamam. Onun dışında macerator için bir de bize flint lazımdı. Gravel, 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 gravel. Ayıp değil mi ama yaptığın? Gerçekten çok ayıp ediyorsun bak bana şu an. Abicim samimi söylüyorum, ayıp ettim. Evet. Flint yok arkadaşlar. Flint yani. Hani envanterimde fazlalık yaptığı için attığım şey. İşte görüyorsunuz arkadaşlar. Industrial Craft insana çok şey öğretiyor. Mesela Lapis Lazuli. Advanced Machine'ler için çok... Vaa, adamsın. Advanced Machine'ler için Lapis Lazuli çok lazım bir şey yani sonuçta, değil mi? Evet abi. Abi hadi hemen hadi, hadi be düşürün şunu. Hadi abi hadi hadi. Ya ilk seferde düştü, daha düşmüyor. Başka zaman olsaydı ben patı patı doluşursunuz flintler. Hadi. Hadi. Aa. Evet 4 tamamdır. Belki sana ihtiyacım olabilir ama fuck you. Yatak. Fuck you. Ha, magnet motacık. Pislik. Yürü git. Hadi. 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 Sustum. Eskiden geçemiyorlardı ya. Abi, neyse. Şimdi hemen bunları aldık. Bunları copper cable yaptık. Tamam evet. Şimdi bunları bu tarafa diziyoruz. İki tane mi yapsam ya? Yok, gerek yok. Zaten refined iron yok, hiç de uğraşamam. Evet, seni koyduk. Seni, seni ve evet. Şimdi seni aldık. Evet, machine block. 2 tane cobble. 3 tane flint, bir fazlalık ve macerator. Evet, ve bunu koyduğumuzda direkt enerji almaya başladık. Çok iyi.
Arkadaşlar, ben şunları eritebildiğim kadarıyla eritip geleyim. Yine videonun süresine bakayım. Evet. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Bir kısmını ısıttım. Parçaladım. Demirler, altınlar, copper'lar. Demirler ısınmaya devam ediyor. O demirler ne alaka? Ha. Devam ediyor ısınmaya. Odun yetmedi, daha doğrusu enerji yetmedi. Odunum da yokmuş. Gittim iki tane jungle ağacı kestim. Şu an masaya da bunlar parçalanıyor. Odunlar bayağı fena harcanıyor ama değdi. Saat biraz geç oldu. İki tane video aynı anda yükleyeceğim, o yüzden videoyu erken bitireyim, videoyu uploadlamaya başlayayım dedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir an duraksadım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda tüm madenleri eritmiş olurum. Hatta belki madene giderim video dışında. Çünkü gerçekten tin yok vesaire. Evet, madene giderim. Hazırlıklı olarak gelirim bir dahakine. Duyuru yapılacak bir şey kaldı mı? İşte niye söyleyeyim, abone için teşekkürler. 186 idi en son. Ama bir sapık var, abone olup sonra abonelikten çıkıp sonra tekrar abone olup duruyor falan böyle. Onu bir bulsak. Neyse. Beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Mucuk.